Canlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bomba gibiyim ve kendimi mutfağa attım. Malum bu hafta sonu Ramazan. Rabbim bayramlara, nice nice Ramazanlara eriştirsin hepimizi inşallah. Şimdiden de tuttuğumuz oruçların kabul olması dileğiyle diliyorum. Malum bir tane de bebişim olduğu için Ramazan'da iftar vakti yaklaşınca zaten haliyle bir halsizlik, açlık çöküyor. Ve benim için ne kadar hızlı ve pratik olan yemekler yapsam o kadar iyi oluyor. Bazı günler yani iftar hazırlamak bile içimden gelmiyor. Çok halsiz düşüyorum. Umarım siz kolaylıkla tutabiliyorsunuzdur. Ben birazcık zorlanıyorum. Bebekli olunca da daha da bir zorlandım. Geçen sene için konuşuyorum. Bu sene birazcık daha zorlayıcı olacak. Çünkü minik kuşum hiç durmuyor. Sürekli hareket halinde. O yüzden de buzluğuma bir şeyler yapıp benim işimi kolaylaştıracak, iftar için de bizim için çeşit olacak yiyecekler yapıp buzluğuma atmak istedim. Hazırda bulunsun. Size de bunu paylaşmak istiyorum. Sizin için de kolaylık olur, belki fikir olur. Siz de yapın. Gerçekten çok kolay oluyor. Evet, direkt taze taze yapıp daha güzel oluyor. O buzluk tadı bir ayrı oluyor ama gene de buzluğa atınca da pratiklik açısından iyi olduğu için bugün bir şeyler hazırlayacağım. Böyle buraya masanın üzerine doldurdum. Neler yapacağım birazcık planladım ama birazcık daha yorgunluk durumuma göre çeşidi de artırabilirim. İlk önce neler yapacağımdan bahsedeyim. Fellah köftesi yapacağım. Böyle çeşit olur, ortaya koyarım. Misafirime de kendimize biz çok seviyoruz. Fellah köftesinin harcından ayrıca de misket köfteler yapıp çorbasını yapıyorum ben. Ekşili köfte, nohut falan koyarak terbiyeli köfte çorbası şeklinde. Mozaik pasta yapacağım. Eşim çok fazla Ramazan'da da normal hayatta da şerbetli tatlılar sevmiyor. Birazcık daha böyle yaş fazla çikolata tarzı tatlılar seviyor. O yüzden de mozaik pasta yapacağım. Buzluğuma atacağım. Hemen 2 dakikada daha da güzel oluyor çıkartınca. Hazırda bulunsun, çeşit olsun diyerekten. Normal köfte yapacağım. Patates köfte, hem kızartmalık. Yani ben zaten köfte tarifimi her köfte için, yani köfteli yemekler için kullanıyorum. Gene farklı şekillerde yapıp onu da koyacağım. Misket köfte yapacağım sulu köfte yemeği için. Sonrasında lahana sardım. Dün sardım lahanayı. Gene de onu sizinle paylaşacağım. Limonata atmak istiyorum. Hazır mevsimi de geçiyor. Portakal limon için yazın sıcaklığında da güzel olur. Hem Ramazan'da da iftarlarda yemeğimizin yanında içeriz diyerekten limonatalık için portakal ve limon dilimleri koyacağım buzluğuma. Kereviz koyacağım. Mevsimi de geçiyor. Bebişim de çok sevdi. Bir de Ramazan'da iftar saatinde daha böyle hafif çorbalar iyi olduğu için kereviz de koymayı planlıyorum. Ayrıyetten de şöyle bir etrafa bakıyorum ne yapacaktım diyerekten nohut haşlayıp nohut koyacağım. Hemen pratik olsun, hızlıca yapayım, yani 15-20 dakikada pişirebileyim diyerekten nohut koymayı planlıyorum.
Şu an aklıma gelenler bunlar. Ha, bir de pizza yapacağım. Mini mini pizzalar. Biz çok seviyoruz. Ortaya falan da koyup böyle atıştırmalık şeklinde de. Bir de kızım için de bayatlamayan tarhanalı krakerler yapmak istiyorum. Çünkü ben oruç olacağım için ara öğün yapmaya belki halim olmaz. Normalde günlük hayatta ara öğünlerine kek falan böyle muhallebi tarzı şeyler yapıyorum ama o esnada benim için kolaylık olsun diye bunları yapacağım. Bunları tek tek sizinle tariflerini paylaşacağım. Açıklama kısmında tariflerini ekleyeceğim. Siz de deneyin. Gerçekten denediğim tarifler. Yani hiçbirini şu an ilk defa yapmıyorum. O yüzden de siz de denerseniz sevinirim. Yorumlara da yazarsanız denedikten sonra daha da mutlu olurum. Şimdi tarifleri Tezgahın üzerindeki savaş alanını görmezsek gerçekten çok ama çok iyi iş başardım. Yani kendimle gurur duydum şu an. Bir de şöyle söyleyeyim, ilk defa böyle bir Ramazan hazırlığı yaptım. Daha önceki Ramazan'da bir tanesinde hamileydim, bir tanesinde kızım daha yeniydi. O yüzden de hani oruç tutamamıştım.
O yüzden de böyle bir hazırlığa girişmemiştim açıkçası. İlk defa böyle bir hazırlığa giriştim. Keşke daha birazcık daha önceden başlasaydım veya 2 güne 3 güne yazsaydım ama neyse gene de hallettim. Dediğim gibi kendimle gurur duyuyorum. Siz de gerçekten yapabilirsiniz. Kalkın ve cesaret edin, yapın. Birazcık yoruldum ama değdi gerçekten. Onları böyle poşetler çoğaldıkça falan o kadar mutlu oldum ki. Haliyle yaz geldiği için buzluğum bayağı bir boşalmıştı. Şu an tamamen tekrardan doldu. Neyse çok uzatmayalım. Neler yaptığımı paylaşmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Paylaşabildiğim yere kadar paylaştım. Şimdi size onları göstereceğim. Hepsinden birer tane paket bıraktım. Devamını buzluğa kaldırdım hemencecik. Şimdi bakalım birlikte neler yaptık. Şimdi şöyle göstereyim. Dediğim gibi birer paketlerini bıraktım. Pizzam da daha henüz tam donmadığı için bunu bundan kaldıramadım. O yüzden şimdi göstermek amacıyla çıkarttım. Şöyle başlayalım. Ben lahana sardım. Bunu sizinle paylaşamadım ama dediğim gibi zaten bunları zor yetiştirdim. Lahanayı normal mevsimi geçmeden aldım. Hemen sardım. Ramazan içinde bekletiyordum. Bayağı bir büyük poşet. İftara misafirim geldiği zaman çıkartmayı düşünüyorum. Şurada şöyle gösterdim. Nohutlarımı haşladım. Tam kıvamında oldu. Çok güzel oldu. Böyle paket yaptım. 6-7 paket çıktı. Hem yemeği için kullanırım hem de çorbalarda falan çok pratik oluyor. Hemen çıkartıp kullanabilirim diye düşündüm. Bunları böyle paketledim. Bu arada ben çift poşet paketliyorum. Dolabın kokusunu silmesini sevmiyorum. Şöyle fellah köfteler yaptım. Şöyle göstereyim. Unlu tepside dondurdum. Ondan sonra böyle paketli yaptım. Bunları da ben çok seviyorum. Böyle ortaya meze olarak da kullanabilirim diye düşündüm. Veya direkt ana yemek olarak da yanına pilavdan sıkılıyor insan bir süre sonra. Aynı fellah köfte harcından da böyle yuvarlak yuvarlak yuvarladım. Ekşili nohut çorbaları, ekşili köfte çorbaları için kullanmak için, yani çorbalarda kullanabilmek için normal böyle orta kısımlarından delik değil de böyle yaptım. Sonra aynı köfte harcımdan 3 çeşit şekillendirdim. Biri normal böyle fırında falan veya tavada normal kızartabilirim diyerekten yuvarlak. Diğerlerini böyle sulu köfte yapabileyim diye misket köfte yaptım. Bunları da birazcık daha uzun uzun yaptım. Patatesle falan aynı şey görüntüye sahip olunca hoşuma gidiyor. Sonra da Ramazan haliyle birazcık yaz ayına denk geldiği için sıcak olacağından dolayı iftarlarımızda olmazsa olmaz içecekler kesinlikle ve ev yapımı olunca da daha bir ayrı oluyor. Mevsimi geçmeden dedim hemen portakallarımı böyle yuvarlak bir şekilde dilimleyerek poşetledim. Ayrıyetten de limonları poşetledim. Eskiden ikisini birlikte poşetliyordum ama şimdi ayrı ayrı poşetledim. İstediğim zaman bundan da birkaç tane ekleyip bundan da birkaç tane ekleyip miktarını kendim ayarlayabilirim diye düşündüm. Bu arada bal kabağı koydum. Bunu da dün akşam koydum yani. Kızım bal kabağı çorbasını çok seviyor. Hem de Ramazan'da bana da kolaylık olur diyerekten böyle dilimler haline getirdim. Hızlıca çorbasını yapabilirim diye düşündüm. Birlikte mozaik pasta yapmıştık. Mozaik pastayı birazcık daha böyle küçük porsiyonlar tutarak paket yaptım. Streçle kapladım bunları. Direkt böyle dilimlerim. Üzerine beyaz çikolatayla veya Hindistan ceviziyle falan süslüyorum. Onu en son artık yerken, servis yaparken yaparım.
2 paket daha oldu. 4 paket mozaik pastam olmuş oldu. Çok iyi oldu. Şöyle kerevizin mevsimi geçmeden diyerekten bir tane kereviz aldım. Yarısını pişirmiştim. Yarısını da böyle kestim. Hem kabuklarından koydum. Kararmaması için de içerisine bir dilim limon koyarsanız çok güzel oluyor. Biz sevdik yani. Umarım siz de seversiniz. Göstermiştim. Burada da pizzam. Şimdi pizzam birazcık daha donduktan sonra üzerine de yağlı kağıt kapatıp streçle paket yapacağım. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip eder inşallah. Videoma da artık burada son vereyim. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Hepimize inşallah bayramlara erişmeyi nasip etsin diliyorum. Tuttuğumuz oruçlarımıza tekrardan kabul olması dileğiyle. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.